Herkese merhaba. Bir yayınla yine birlikteyiz. Bir nüfus videosuyla karşınızdayız. Balkan ülkesi Sırbistan ve Afrika ülkesi Gana bir anlaşma imzaladılar. Gana Dışişleri Bakanı Samuel Okudzeto Ablakwa, Sırbistan hükümetinin bu yıl binlerce Ganalı'ya çalışma izni vereceğini açıkladı. Bakan Ablakwa, Sırbistan'ın bu yıl 100 bin çalışma izni dağıtacağını, Gana ülkesi olarak bu rakamın tamamına talip olduklarını söyledi. Gana'dan Sırbistan'a tam olarak kaç işçi gidecek bu tam belli değil. Rakam, detay henüz tam belli değil. Ancak Sırplar Gana ile görüşmeleri sürdürüyor. Detayları tartışıyorlar. Sırbistan Çalışma Bakanı Milica Durdevic Stamenkovski ise geçen ay Mısır'daydı. Mısır'ın başkenti Kahire'yi ziyaret etti. Mısır Çalışma Bakanı Muhammed Gobran'dan Sırbistan'da çalışmak üzere Mısırlı işçi talep etti. İki ülke işçi hareketliliği serbestisini içeren bir anlaşmada imzaladılar. Şimdi bazı izleyicilerimiz diyecek ki bize ne Gana'dan, Mısır'dan, Sırbistan'dan? Öyle değil. Bizim nüfus demografi videolarımızı düzenli olarak izleyenler nüfus konusuna ne kadar önem verdiğimizi gayet iyi biliyorlar. Uluslararası ilişkileri anlamak isteyen herkes nüfus nedir? Demografik değişimler neden önemlidir? Bunları bilmek zorundadır. Çünkü diğer beşeri bilimler gibi uluslararası ilişkilerin de ana konusu insandır, kitlelerdir. Nüfus, nüfusun niteliği ve diğer yönleri gücün yani power'ın, iktidarın unsurlarından biridir. Roma İmparatorluğu'nu yıkan nüfusunun azalmasıydı. Yine Roma'yı yıkan bir diğer unsur da sınırlarına düzenli olarak muazzam göç dalgalarının vurmasıydı. Osmanlı'yı yıkan en önemli unsurlardan biri de hasımlarına göre onlarla kıyaslandığında nüfusunun çok az kalmasıdır. Hasımları nüfus patlaması yaşarken Osmanlı neredeyse nüfus çökmesi yaşamıştır. Bu bağlamda son 50 yılda tüm kürede tektonik diyebileceğimiz, yani yerin altı hareket ediyor gibi nüfus hareketleri yaşanıyor, nüfus değişimleri yaşanıyor. Bunları okumadan, anlamadan uluslararası ilişkiler üzerine yorum yapmak mümkün değildir. Avrupa kıtasında, Kuzey Amerika'da Kuzey ve Doğu Asya'da doğurganlık oranları müthiş bir hızla azalıyor. Nüfus yaşlanıyor. Bu da ikinci değişim. Oluşan bir açık var. Nüfusunuz azalıyor ve yaşlanıyor. Bir açık oluşuyor. İş gücü açığı oluşuyor. İnsan açığı. Bunu kim karşılıyor? Küresel güney dediğimiz işte Afrika ve Güney Asya, Orta Asya'nın bir kısmı bugün Orta Doğu dediğimiz bazı ülkeler karşılıyor. Muazzam bir nüfus hareketi söz konusu. Milyonlar kuzeye taşınıyor. Kuzeyde ölümler doğumları geçmeye başladı. Yani her yıl doğan insan sayısından daha fazla insan ölmeye başladı. Hani 80'lerde, 90'larda, 2000'lerde iyiydi. İnsanların ömrü uzuyordu. Bebek sayısı azalsa da nüfusta bir artış veya en azından stabil bir görünüm elde ediliyordu. Ama şimdi ölümler doğumları geçmeye başladı. Bunun nüfustan güvenliğe, siyasetten ekonomiye, her alana çok büyük etkileri var. Bu değişimi Almanya'dan Polonya'ya, Yunanistan'dan Bulgaristan'a kadar çeşitli örnek olaylarla biz kendi kanalımızda anlatmaya çalıştık. Bugün Balkanlardan komşumuz sayılabilecek olan Sırbistan'la bu seriye devam etmek istiyoruz. Çünkü Sırbistan çok tipik bir çöken nüfus örneği sergiliyor. İlaveten Sırbistan bizim için ayrıca önemli. Balkanlarda hemen yanı başımızda. Eski Osmanlı vilayeti bölgesi bu bölgeler ve komşumuz sayılır. En önemlisi de bu. Evet, Sırbistan'ı tarihten biliriz, tanırız. Bizde bıraktığı yaralar derindir Sırbistan'ın. Osmanlı'ya Sırpların verdiği zarar çok büyüktür. Kötü hatıralar var. En acısı Sırpların Boşnaklara yaşattığını hiçbir dil, hiçbir lügat yeterince anlatamaz. Birkaç karış toprak için Balkanları kan gölüne çevirdi Sırplar. Daha doğrusu sadece Sırplar değil, o bölgedeki diğer etnik gruplar da. Şu an Sırplar başta olmak üzere Balkanların en önemli sorunlarından biri nüfus krizi. Ne kadar ironik değil mi? Yani bir karış toprak için komşunuzu katlediyorsunuz, işkence ediyorsunuz, eziyet ediyorsunuz. Sonra o bir karış toprağa yetecek insanınız bile olmadığını anlamaya başlıyorsunuz. Çok trajik, çok ironik. İnsanoğlu böyle.
Sırplarda şöyle bir deyiş var. Güneye gittikçe daha üzücü oluyor diye. Bugünün Sırbistan'da baktığınızda bu söz çok gerçek bir söz olarak karşınıza çıkıyor. Sırbistan'ın güneyine doğru ve doğusuna doğru gittikçe şehirlerin, kasabaların tenhalaştığını, boşalmaya başladığını görüyorsunuz. Sırbistan şehirleri nüfussuzlaşıyor. Buna depopulation da deniyor İngilizcesi. Sırp topraklarında yeni ama kasvetli bir yaşam şekli başlıyor. Dünya Bankası verilerine göre Sırbistan nüfusu en hızlı eriyen 13 ülkeden biri. Dünya Bankası'ndan Jakup Berisha, Sırbistan'ın 2025 nüfusunun 6 milyon 650 bin kişi olduğunu, bu rakamın ise 2011 nüfusundan yaklaşık 500 bin kişi daha az olduğunu söylüyor. Yani Sırbistan'ın nüfusu 12-13 yıl içerisinde neredeyse %10 azalmış. Bu nedenle Dünya Bankası da Sırbistan'ın nüfusuna odaklanıyor, iş gücüne odaklanıyor ve diyor ki Dünya Bankası verileri, Sırbistan'da iş gücü çekiliyor. Gidenin yeri doldurulamıyor. İş gücü piyasasına giren gençlerin sayısı hızla azalırken emeklilerin sayısı bundan daha hızlı artıyor. Sırbistan nüfusunu azaltan iki temel sorun var. Bunlardan ilki doğurganlığın azalması. Kadınların daha az çocuk yapması. Ortalama yaştaki artış nedeniyle doğurganlıktaki düşüşün etkileri uzun süre sınırlı hissedildi. Nüfus bir süre daha artmaya devam etti. Neden? Çünkü insanlar yaşlanıyor. Ortalama ömür süresi artıyor. Fakat 1992 yılından beri bu ülkede ölüm sayısı doğumlardan daha fazla. Sırbistan'da her sene doğan insandan daha fazla insan ölüyor. Tabii buna bir de o Yugoslavya savaşlarını da ekleyecek olursanız nüfus kırılmaları çok sert oldu. İkinci mesele ise göç. Dışa verilen göç. Sırbistan gençlerini ülkede tutamıyor. Fırsatını bulan soluğu Avrupa'da, Amerika'da alıyor. Uluslararası göç yüksek eğitimli Sırp profesyonelleri orantısız bir şekilde ülkeden uzaklaştırıyor. Ve bu da kilit sektörlerdeki iş gücü açığını daha da kötüleştiriyor. Bunu Avusturya'da görmüştüm.
Almanya'da görmüştüm. Pek çok taksi şoförü Sırp kökenliydi. Ve bu rakamlar, bu oranlar her geçen gün artıyor. Bu etkenlerin altında, bu değişimlerin altında Sırbistan nüfusunun önümüzdeki 30 yılda yaklaşık 1,5 milyon kişi daha azalması bekleniyor. 6,6 milyon nüfuslu bir ülkede 1,5 milyon kişinin azalması olağanüstü bir rakam demektir. Bunu şöyle okuyacaksınız. Önümüzdeki 25 yıl içerisinde düşünün, Türkiye'nin nüfusunun 25 milyon kişi azaldığını düşünün. Bu korkunç bir rakam. 85 milyondan nereye düşüyorsunuz? 60 milyona düşüyorsunuz. Bütün dengeler değişir, boşluklar oluşur. Küt diye bir yerler bir yerlere düşmeye başlar. Eğer bu tahminler tutar ise Sırbistan'ın nüfusu 2050 yılında 5 milyona düşecek demektir. Bu da hayatın her kesimini alt üst eder, bozar, hercümerç yapar. Sırbistan'da son 30 yılda belediyelerin yaklaşık %40'ı nüfuslarının üçte birini kaybetti. Küçüldü. Nüfus yaşlanırken iç ve dış göç pek çok yerleşim yerini batma noktasına getirdi. Sırbistan çölleşiyor. Sırbistan'da sadece Belgrad, Novi Sad ve Novi Pazar, yani Yeni Pazar büyüyor. Sırbistan'ın en küçük belediyesi ise Crna Trava. 30 yıl önce bu Crna Trava'nın nüfusu 4000 kişiymiş. Bugün ise Crna Trava sadece 1063 kişiden oluşuyor. 2021 yılında bu belediye bölgesinde sadece 4 bebek doğmuş, çok sayıda kişi ise hayatını kaybetmiş. Yani bir belediye bölgesi aslında bir köye dönüşmüş, bir köy haline gelmiş. Bundan sonraki kaderi herhalde bir çöl, bir tepe haline gelmesi. Bu kısır bir döngü aslına bakarsanız. Bir kasaba bir kez göç ve nüfus azalması döngüsüne girdiği zaman süreç hızlanıyor. Boşalan köy ve kasaba daha çok boşalıyor, daha hızlı boşalıyor. Daha hızlı boşalınca çok daha hızlı boşalmaya başlıyor. Neden? Çünkü insan sermayesi en önemli sermaye. Bir kasaba düşünün, orada doğmuşsunuz, kalabalık bir yer, 10.000 kişi yaşıyor. Oraya alışıyorsunuz. Hizmetler de ona göre. Ne bileyim, manavı var, kasabı var, bakkalı var. Fakat kasaba boşalmaya başladığında manav gidiyor mesela. Kalite düşüyor. Daha niteliksiz hizmetler almaya başlıyorsunuz. Bir süre sonra kasabanın meydanında sadece ihtiyarlar oturuyor. Gençlere eğlenecek bir yer yok, dinlenecek bir yer yok ve kurumlar kapanıyor, okullar kapanıyor, diğer hizmetler aksamaya başlıyor. Bu da ne yapıyor? Göçü daha da hızlandırıyor, acımasız bir hale getiriyor.
Bu şartlar altında fabrikalar, özellikle işletmeler kapanmamak için boğuşuyorlar. Hem işçi bulmakta zorlanıyorlar hem de azalan nüfus satış yapacakları tüketici kitlesini azaltıyor. Ama hayat durmaz, sürmek zorunda. Onlar da, yani işletmeler, fabrikalar da Asyalı işçilere yöneldiler. Bir çare olarak Asya'dan düzenli olarak işçi getirmeye başladılar. Sonra buna Afrikalılar da eklenmeye başlandı. Vasıflı işçi bulmakta zorlandıklarında işçi çekebilmek için, dışarıdan ithal işçi getirebilmek için bu fabrikalar tekliflerini 176 bin dinardan 3000 euroya kadar yükseltebiliyorlar. Buna rağmen iş gücü talebi artarak devam ediyor. Çünkü Sırbistan nüfusu yaşlanıyor, azalıyor, kuruyor. Dışarıdan taşıma suyla çözüm üretmenin de bir sınırı var. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı verilerine göre Sırbistan'ın 2024 yılındaki iş gücü talebi 125 bin kişiydi. Yani 2024'te geçen yıl Sırbistan 125 bin çalışan eksiğiyle yoluna devam etmiş. Bu rakamın önümüzdeki yıl 2026 yılında 144 bine, yaklaşık 150 bine çıkması bekleniyor. Belgrad hükümeti gelecek yıla kadar 150 bin işçi bulmak zorunda. Sırbistan'ın en kaba ve eski sektörlerinde bile insana ihtiyaç var. Örneğin tezgahtarlara ihtiyaç var, tamirciye, şoföre ihtiyaç var. Fakat en yüksek talep imalat sektöründe ve bilişim sektöründe. Sorun sadece sayılarda da değil aslında. Asıl zorluk iş gücü arzı ve talebi arasındaki uyumsuzlukta. Sırbistanlı gençler geleneksel ama zaruri mesleklere fazla ilgi göstermiyorlar. Daha çok yüksek teknolojili, eğitim yoğun ve dijital mesleklere yöneliyor Sırp gençleri. Bu da Sırbistan iş gücü piyasasındaki önemli boş pozisyonların doldurulmasını daha da zorlaştırıyor. Bir dengesizlik var. Herkes belli mesleklere yönelirse diğer meslekler açıkta kalıyor. Bununla birlikte iş gücü talebi ve açığı her sektörde var. Her sektörde hızla yayılıyor. Çünkü sorunun nedeni olan doğurganlıktaki azalma ve göç derinleşerek artıyor ve yakın gelecekte bunlarda bir düzelme olma ihtimali yok. Hatta daha da kötü olacak. Infostat verilerine göre Sırbistan iş gücü piyasasında her yıl yaklaşık 70 bin işçi çalışan aranıyor. Fakat bu bir büyüme değil. Zaruri şekilde oluşan pozisyonlar doldurulamadığı için sürekli aynı ilanlar tekrar tekrar verilebiliyor.
Bilhassa imalat, parakende, lojistik, konaklama ve kalifiyeli meslekler olmak üzere bazı sektörlerde iş gücü açığı daha hızlı artıyor. İş ilanları doldurulamıyor, karşılanamıyor. En çok aranan pozisyonlar şoförlük, fabrika işçiliği, depo personelliği, satış elemanlığı, aşçılık ve satış temsilciliği. Kuaförler, saç metal işçileri, kasaplar, tesisatçılar, kaynakçılar, panel dövücüler, metal tornacılar ve duvar ustaları gibi kronik bir çalışan açığı olan esnaf sektörü ise özellikle zorlu sektörler. Bu pozisyonların bazıları için işverenler hem sorunun ciddiyetini hem de bu becerilerin gerçek piyasa değerini yansıtacak şekilde ayda 3000 avroya kadar teklif sunmaya istekli. Gerçekten iyi bir para sayılır. Sırbistan'da bir temizlikçi 66 bin dinar kazanıyor. Aşçılar 105 bin dinar, şoförler 120 bin, saç metal işçileri ise 176 bin dinara kadar kazanabiliyorlar. Bu rakamlar Asyalı ve Afrikalı ithal işçiler için cazip görünse de Sırp gençleri bu işlere hala burun kıvırıyorlar. Mesele sadece para değil, saygınlık da istiyorlar. Günümüz Sırpları genelde eğitimli ve dijital alanlara daha meraklı ve çoğunun gözü yurt dışında. Sırbistan'da kalmak, yaşamak istemiyorlar. Birkaç yıl önce Sırbistan'da dışarıdan işçi getirmek nadir görülen bir çözümdü. Asyalı, Afrikalı işçileri fabrikanıza getirip çalıştırmanız az görülen bir seçenekti. Ama bugün Sırbistan'ın önündeki tek seçenek bu gibi duruyor. Sırbistan'da giderek daha fazla işveren özellikle fiziksel olarak zorlu sektörlerde yabancı iş gücüne güveniyor. Bilhassa imalat ve inşaat alanlarında dışarıdan işçi getirmek 2025 Sırbistan'ında standart uygulama haline geldi ve önümüzdeki yıllarda bunun daha da artacağı aşikar. Makro planda ise Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı ve Sırbistan hükümeti orta büyüklükte şehirlere odaklanmak istiyor. Çareyi orada görüyorlar. Küçük ve uzak kasabaları kurtarma umudu artık yok. Onlar küçülecek, ufalacak, belki de kaybolacaklar. Ancak belli bir havzaya sahip orta büyüklükteki kentlere destek verilebilir ise Azalan nüfus çevre köy ve kasabalardan bu şehirlere toplanabilir. Bunu hesap ediyorlar ve buralarda sosyal yaşamı, ekonomik hayatı besleyecek atmosferler oluşturmaya, bunlara destek vermeye çalışıyorlar. Bu bir savaş gibi, bir savaşın içinde gibisiniz. Nüfussuzlaşma çok büyük bir düşman ve ondan korunmak için sanki herkes bir yerlerde toplanıyor. Orada toplanması gerekiyor ve orayı yaşam alanı haline getirmesi gerekiyor. Yoksa şehirler teker teker ne olacak? Düşecek, kaybolacak, yok olacak. Nüfus yoksa ekonomi yok. Ekonomi yoksa yaşam yok. Sırp İçişleri Bakanlığı verilerine göre çalışma izni verilen yabancı sayısı son 2 yılda 23 binden 50.400'e çıkmış. Yani son 2 yılda yabancı çalışma izni sayısı %113 artmış. Artış bu yılda böyle devam eder ise 2025'te verilen çalışma izni sayısı 100 bini aşacak. Ama bu rakam bile en az 150 bin olan ihtiyacı yine de karşılayamayacak. Resmi verilere göre bu yıl en fazla çalışma izni verilenler Rusya'dan gelenler, Çin'den, Türkiye'den ve Nepal'den gelenler. Sırbistan'ın geleceği bu işçilere bağlı. Tabii sadece işçi diye de düşünmeyin. Türkiye'den gidip orada lokanta, restoran açan veya bir otel açan, yani Balkanlarda bu tür örnekler çok. Türkiye'li girişimciler Balkanlarda bu açığı görüyor ve oralara gidiyorlar. Sadece işçiler değil. İşte bu nedenlerle Sırbistan yabancılarla yaşamayı öğrenmek zorunda. Yabancı işçilerin hakları, verimliliklerinin artırılması, Sırbistan'da kendilerini yabancı hissetmemeleri gibi konu başlıkları üzerinde Sırbistan çalışmak zorunda. Bir de bu insanlar buraya geldi, çalıştı, sonra gidecekler mi? Bunların aileleri de gelecek. Yani bir yıllığına gelmeyecek bunlar. İlk başta misafir işçi denecek veya ithal işçi denecek ama sonra onlar o ülkede kalmaya, kök salmaya başlayacaklar. Bitirmeden önce hatırlatalım. Şu anda Sırbistan'da 941 bin yabancı doğumlu birey yaşıyor. Ve bu da nüfusun %14,2'sini oluşturuyor. Fakat bunların büyük kısmı Balkan ve Doğu Avrupa kökenli insanlar. Sırbistan'da şu anda yaşanan dalga ise Asya ve Afrika'dan işçi getirmek. Bu insanlar Balkanların iklimine, doğasına ve kültürüne oldukça yabancı kişiler ve uyum sürecine ihtiyaç duyacakları kesin. Onlar Sırbistan'a uyum sağlayacak ama en önemlisi Sırplar yeni gelenleri hem hoş tutmak zorunda hem de onlara uyum sağlamak zorunda. Diğer taraftan Sırpların ülkedeki nüfusları azalıp Yabancı ülke doğumluların oranı arttıkça Sırp milliyetçiliğinin korkuları ister istemez depreşecektir. Yani Sırplar diyecek ki ülkemiz işgal mi ediliyor? Zaten 6-6,5 milyonluk bir ülkeden bahsediyoruz. Burada şöyle bir hızlı nüfus hareketi olsa Sırplar azınlıkta kalabilirler veyahut da en önemli yerleri kaybedebilirler. Ülkelerini kaybetme korkusu. Bu daha önce göç yaşamış, göçü almış olan ülkelerin hemen hepsinde yaşanan bir korku. Mesela İsveçliler ülkelerinin 50 yıl içinde Müslüman olmasından korkuyorlar. Veya İngiltere gibi, Almanya gibi büyük nüfuslu ülkelerde bile işte göçmenler ülkemizi işgal mi ediyor? Bu konular konuşuluyor ve aşırılığı en çok bunlar besliyor. Bu tür sorunlar nedeniyle bazı Sırplar diyor ki ya dışarıdan işçi getirmeyelim. Ne yapacağız? Bu açığı nasıl kapatacağız? Makineleşelim, robotlaşalım, dijitalleşelim. Yani insan yerine fabrikalarımızda makineler, robotlar çalışsın. Dışarıdan işçi almayalım. Bunu söylüyorlar. Ama bu çare pek çok sektör için mümkün değil. Teorik olarak bile mümkün değil. İnsan gücü hala en pratik, en verimli ve en hesaplı çare. Bunun ötesinde mesele sadece bir malı üretmek de değil. Çölleşen, tenhalaşan bir ülkede ürettiğiniz malı kime satacaksınız? İş yerlerini yapay zeka destekli bilgisayarlarla donattınız diyelim. O malları yine bilgisayarlara mı satacaksınız? Işığı ve rengi kaybolan şehirlerde kim yaşamak ister? Sırbistan diğer ülkeler gibi dijitalleşmek zorunda. Bu bir hakikat. Ama bu tür gelişmeleri tamamlayıcı görmek gerekiyor ve insan merkezli çareler düşünmek gerekiyor. Westminster Vakfı'na göre Sırbistan sadece dışa göç nedeniyle her yıl yaklaşık 1 milyar avro kaybediyormuş. Giden beraberinde ekonomik değerleri de götürüyor. Dünya Bankası verileri ise göçün artarak devam edeceğini, nüfusun da hızla azalacağını öngörüyor. Önümüzdeki 25 yıl içinde Sırbistan'ın nüfusu %25 oranında azalacak ve 5 milyon civarına düşecek. Yani İzmir şehri kadar bir nüfustan bahsediyoruz. Birleşmiş Milletler tarafından yapılan bir simülasyonda ise Sırbistan'ın nüfusu bu yüzyılın sonunda 3 milyon civarına düşebilir. Hatta en kötü senaryoda Sırbistan'ın nüfusu 2100 yılında 2 milyonun bile altına düşebilir. Şu anda Sırbistan hükümetinin karşı karşıya olduğu acil sorun ülkenin demografik çöküşünü durdurup Durduramamak. Her çözümün yan etkileri var. Bazı sorunlar getirebiliyor. Ama Sırplar acele etmek zorunda. Yoksa ülkeleri ellerinden kayıp gidiyor. Üstelik bu kez düşman yabancı bir işgal ordusu değil. Ülkelerini kendileri terk ediyorlar. Ülkelerini kendi elleriyle kendileri bitiriyorlar. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Konuyla ilgili görüşlerinizi merak ettiğimi sizlere tekrar hatırlatmak isterim. Videonun altına görüşlerinizi bırakırsanız hem ben hem de diğer izleyicilerimiz bundan istifade edecektir. Tekrar teşekkür ediyorum efendim. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.